Instagram'da yüz yirmi sekiz arkadaşım var. Hepsi beni çekilişlere katılmak için kullanıyor. Görüşmek, buluşmak yok. Sosyal aktivite sıfır. Üzerimden fincan takımı, tencere seti kazananlar var. Araba kazanan arkadaşıma beni de gezdir dedim. Kanka üç arkadaşını etiketle bir tur binme şansı kazan dedi. Eve gidiyorum, annem oğlum yemek hazır, kardeşlerini etiketle suyundan da koyayım diyor. Artık dayanamıyorum. Kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. beş bekar arkadaşını etiketle bir de onlara bakayım dedi. Psikolojim bozuldu. Psikoloğa gittim. Senin durumunda olan yedi arkadaşını etiketle bir seans bedavaya gelsin dedi. Yapacak bir şey bulamayınca ben de polise gittim. Şikayetçi olduğun sekiz arkadaşını etiketle dördünü gözaltına alalım dediler. Artık dayanamıyorum. Bir ara intiharı düşündüm. Azrail altı faniyi etiketle senin vadeni öne alayım dedi. Etiketledim, bekliyorum. Halı sahada pas istiyorum. Sen defansa geç, biz seni etiketleriz diyorlar. Hiç arkadaşım yoktu. Çekilişte beş arkadaş kazandım. Onlar da beni çekilişe etiketledi.